Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda ünlü düşmesinin çeşitlerini göreceğiz. ÖSYM karşınıza getirebiliyor. Hangisinde işte türetilirken ünlü düşmesi vardır ya da birleşirken ünlü düşmesi vardır ya da çekim eki alırken ünlü düşmesi vardır. Bu videoyu izlediğinizde sonuna kadar bu konuyla ilgili problemimiz kalmayacak. Ünlü düşmesi bulurken öncelikle dar ünlülere odaklanıyoruz. Çünkü ikinci hecesinde I, I, U, Ü olan sözcüklere ünlüyle başlayan ek geldiğinde ikinci hecedeki dar ünlü düşer. Yani bizim taktiğimiz ne olsun? Alnı size bu tarafı verecekler. Alnı derken şuraya bir ı koyun efendim. Alnı. Burnu derken u koyalım. Burnu, bağrı derken bağrı. Peki bunun nedeni ne? Arkadaşlar kökümüz alın ı harfini almış. Dolayısıyla bir çekim eki almış. Burnu derken yine u aynı şekilde ı, yine bunlar çekim ekidir. Yani bu birinci çeşididir. Ünlü düşmesini sağlayan birinci nedendir. Çekim eki alırken ünlü düşmesi olabilir bu şekildeki sözcüklerde. Yine ikinci hecesinde dar ünlü olup ama yapım eki almış şekliyle türeyebilir. Yani biz ona ne diyoruz? Soru kökünde de bu olur. Türetilirken ünlü düşmesi diyoruz. Değerli arkadaşlarım, ÖSYM'nin de en çok sorduğu kelimelerdir. Özellikle uyku, koklamak, sararmak ve çevre kelimeleri daha önce çıkmış çok soru var bu konuda. Savruk derken yine araya U getiriyorsun. Yapım ekini attığında bakın savurmak diyebiliyorsun. Yani bizim aslımız budur. Oradaki U'nun düştüğünü görüyoruz. Nedeni ne? Türetilirken. Yeni bir kelime yapıyoruz. Sıyırık. Kökümüz aslında sıyırmaktır. Sıyırmaktan sıyırık. I'nın düştüğünü çok rahat görüyoruz. Uyumak, uyku yine aynı şekilde. Kokulamak, koklamak. Bizim kökümüz kokudur. Neden hocam? Bunu nasıl anlayacağız? Çünkü lale eki arkadaşlar bizim isme gelip onu fiil yapan bir ekimizdir. Kıvırmak, bakın ı getiriyorsun. Devrim, devirmek, i getiriyorsun. Yaylım, yayılmak, yine ı getiriyorsun. Hep dar ünlü getiriyorsun. Sararmak, sarı, dar ünlü getiriyorsun. Sızlamak, dar ünlü getiriyorsun. Çevirmek, çevre, i dar ünlüyü getiriyorsun. Değerli arkadaşlarım, bu da ikinci nedenimizdir. Yani birincisinde neydi? Çekim eki alınca bu ünlü düşebilir. İkincisinde türetilirken ünlü düşebilir. Bir de etmek, olmak yardımcı fiillerine odaklanalım arkadaşlar. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan Arapçadan dilimize geçmiş sözcüklerin. Yani yine bakın ikinci hecelerin hepsinde I, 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 I dar ünlü var. Yanlarına bir tane yardımcı eylem alıyorlar. Etmek, olmak. Bunlar birleşirken o dar ünlüler düşüyor arkadaşlar. Sabır etmek. Bakın I koyduk, sabır etmek. Kayıt olmak, hapis etmek, emir etmek. Oraya yine dar ünlü getirebiliyoruz arkadaşlar. Zaten bu düşmeler olduğu için yazım kurallarında da karşımıza çıkar. Biz bunları bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Tabi bunun dışında ünlü aşınması yoluyla karşımıza çıkabilir ama bu üç neden önemlidir. Sütlaç derken iki ünlü Türkçe'de yan yana gelemez. O yüzden birini atlarız, ne deriz? Sütlaç deriz. Oradaki Ş de Ç'ye döner. O başka bir olay arkadaşlar. Kahvaltı, kahvaltı. Bakın E, E, A birisi gider kahvaltı. Ne asıl nasıl? Bunlar da diğer çeşididir ünlü düşmesinin değerli arkadaşlarım. Videolarım gelecek. Edebiyat videolarını, size özel soruları lütfen izleyin arkadaşlar. Görüşürüz.